CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu provokatif yürüyüşü sürdürüyor. Ankara'dan İstanbul'a yürürken bir yandan da İngiliz basınına yazdı. Guardian gazetesi için makale kaleme aldığı Türkiye'yi İngilize şikayet etti. <laughs> Kılıçdaroğlu'na göre Türkiye sert bir otoriter rejimle yönetiliyor. Bunu söylerken o hal uygulaması altındayken provokasyonu açık bir yürüyüşü özgürce yapabildiğini görmezden geliyor. Hatta güvenlik güçlerinin onu korumak için çok sıkı tedbirler aldığını unutuyor. Kılıçdaroğlu makalesinde her gün on binlerce kişinin adalet istemek için yürüdüğünü iddia etti. Kendi yürüyüşüne katılanlar arasında HDP'liler olduğunu, FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in yürüyüşe destek açıklaması yaptığını hatırlatmadı bile. 105 bin kamu çalışanının işten çıkarıldığını yazdı ama FETÖ'nün başarısız darbe girişimi sonrasında Türkiye bir daha aynı sıkıntıyı yaşamasın diye başlatılan soruşturmaları yok saydı.